E, nedir o sert tedbirler? Sert tedbirlere baktığımız zaman İngiltere'de artık bir sokağa çıkma yasağından da kısmi olarak da olsa bahsediyoruz. İngiltere'ye gidelim. Gazeteci Nida Dinçtürk karşımızda. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Merhaba.
Şu soruyla başlayalım isterseniz. Nereden nereye? Yani bir yandan sürü bağışıklığı e, konuşulurken tepkilerden mi, hayatını kaybedenlerin sayısından mı, İtalya'dan mı? Niçin Boris Johnson kararını değiştirdi?
Ee, Boris Johnson geçtiğimiz hafta İtalya'nın iki üç hafta gerisindeyiz dedi. Yani bu kararı almasında İtalya'daki gidişatı yakından takip etmesinin önemli bir etkisi elbette vardır. E, fakat burada hükümet gerçekten çok büyük bir bilim kuruluyla beraber çalışıyor. E, bilim kurulu koronavirüsü adım adım takip ediyor. Dünyadaki tüm gelişmeleri, e, açıklanan tüm teorileri, yapılan tüm çalışmaları. E, başta takip etmeyi tercih ettikleri sürü bağışıklığının virüsün pik noktası denilen şu anda birçok enfekte hastanın e, semptomlarının ağırlaştığı dönemde herkese yayılmasının kötü bir fikir olduğuna karar verdiler ve bunu kontrol altına alamayacaklarını düşündüler. E, dün akşamki açıklamasında Boris Johnson da benzeri bir şey söyledi. Yeterli hastanemiz ve yeterli solunum cihazımız yok dedi. Şu anda toplumun büyük bir kısmının enfekte olmasını kaldıramayacaklarını düşündükleri için sürü bağışıklığından vazgeçip virüsü bastırma politikasına geçtiler.
Şimdi e, Türkiye'de şu konuşuluyor örneğin. E, özellikle Fatih Terim haberinden sonra e, işte ertelenmesi tartışılıyordu. Bakın yarın geç kalınacak deniliyordu. Bugün aynı mesele sokağa çıkma yasağıyla ilgili e, konuşuluyor ve niçin edilmiyor diye söyleyenler var. Sokağa çıkanlar e, olmasına rağmen. İngiltere'de nasıl konuşuluyor bu? Çünkü dün başka konuşan, bugün başka konuşan bir başbakan var. Yani sanki kendisi o tedbirleri daha önceden alıyormuş gibi e, bir de e, İngilizlere hani daha sert tedbirler alırız, uyun diyor şimdi.
Ee, aslında geçtiğimiz pazartesi gününden itibaren hükümet ağzıyla insanlara evde kalmaları ve e, çok önemli bir işleri yoksa eğer işlerine bile gitmemeleri çağrısı yapılıyordu. Ama ben dünkü yayında da buna benzer bir şey söylemiştim. Çok net e, kararların açıklanmaması burada insanların kurallara uymamasına neden oldu. E, yani çok önemli bir işiniz yoksa işe gitmeyin ifadesindeki çok önemli iş kime göre neye göre sorusunu soruyor burada İngilizler. E, ama tabii ki şöyle tuhaf bir durum var. Buradaki herkes artık sokağa çıkma yasağını seviniyor diyebiliriz.
Peki oradaki uyma durumu nasıl?
E, büyük oranda uyuluyor. Aslında henüz koronavirüsle ilgili ciddi konuşmalar yapılmıyorken bile metrolarda hissedilir bir e, boşluk yaşanıyordu. Mart ayının başında e, H S B C'nin buradaki genel müdürlüğünde bir çalışanın enfekte çıkmasıyla beraber aslında Londra'daki büyük ofisler mümkün e, nasıl söyleyeyim, mümkün bölümlerle beraber home office çalışma sistemine geçmişti. Bu da aslında metrolardaki trafiğin hissedilir ölçüde azalması anlamına geldi. Restoranlara giden insanların sayıları azaldı, özellikle öğle saatlerinde. Henüz hiçbir karar açıklanmamışken Londra'da iki hafta önce bazı restoranlar dükkanlarını kısıtlı saatlerde açmaya ya da çalışan sayılarını azaltmaya başlamışlardı. Haliyle şu an alınan bu sert karar karşısında biraz daha uyum sağlıyorlar. Geçtiğimiz hafta sonu Londra'da çok kalabalık e, ve herkes dışarıda olmasına rağmen e, hükümet buna karar verdik, bunu uygulayacağız dedikçe insanlar riayet ediyorlar. Bunda bir sorun yok.
İngiltere basını ne diyor?
E, İngiltere basını aslında biraz daha ılımlı takip ediyor. Yani ben e, İngiltere'deki haberleri de takip ediyorum, Türkiye'deki haberleri de takip ediyorum. Türkiye'deki kadar e, sert ifadelerle U dönüşü yapıldı, bu sistemin e, çöktüğüne karar verildi gibi şeyler söylenmiyor. Çünkü aslında bunu bütün bir süreç olarak algılıyorlar. E, hükümet de öyle algılıyor, basın da böyle algılıyor. E, bu bir yöntemdi, işe yarayabileceği düşünüldü o dönem yapılan gözlemlere göre. E, denedik ve olmayacağına karar verdik. Biraz zararın neresinden dönsek kârdır gibi yaklaşıyorlar diyebiliriz.
Şimdi az önce Türkiye'deki ya da diğer e, Avrupa ülkelerindeki gibi e, görülmüyor, farklı bir şekilde görülüyor, daha olumlu yönde görülüyor dediniz ya. Tam tersini soralım.
Evet.
Dünya, Türkiye e, yer alıyor mu? E, İngiltere basınında nasıl yer alıyor?
E, İtalya yer alıyor. Aslında Türkiye'ye dair çok fazla haber yer almıyor. Burada e, sadece Londra'daki e, Türk toplumuna hitap eden yerel basın e, Türkiye'deki gelişmeleri takip ediyor. Aynı zamanda Londra'da hayatını kaybeden Türklerin haberleri, enfekte olan Türklerin haberleri dönüyor. Ama genel İngiliz basınında Türkiye'nin yer aldığını söyleyemem. E, çünkü İtalya'da durum çok korkunç bir hal aldı sizin de bildiğiniz gibi. E, ve biraz İngiltere İtalya'yı baz alarak e, stratejisini yürütüyor. O yüzden basın da oraya odaklanmış durumda.
E, son olarak şunu da sormak isterim. Şimdi bütün dünyada tartışılan bir konu var. İşte Amerika'daki kongrede yaşananlar. Bir tarafta ekonomi tarafı, bir tarafta sağlık tarafı. İngiltere ve aldığı karar da aslında bu şekilde. Tabiri caizse işte e, bizdeki sözde ölen ölür kalan sağlar bizimdir şeklinde yorumlandı buradan. E, bununla ilgili tartışma nasıl gidiyor? Çünkü bu virüs halledildikten sonra ekonomiyle ilgili ortaya çıkacak ya da işte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak meselesini de biliyoruz. Nasıl tartışılıyor bu konu? Ekonomi ve insan sağlığı e, terazisi?
E, açıkçası İngiltere'nin yaşlı nüfusundan vazgeçtiği görüşüne katılmıyorlar. Çünkü normal şartlarda İngiltere'nin ulusal sağlık sistemi e, özellikle yaşlı insanları korumaya çok önem gösteriyor ve e, onlar için çok ciddi bütçeler harcıyor. Burada genelde gençler gidemezler normal zamanlarda e, hastaneye ya da sağlık ocağı dediğimiz G P kuruluşlarına. Çünkü Gerekli ilgiyi görmediklerini söylerler ve kendi başlarına atlatırlar bu tür vakaları. Haliyle koronavirüs için de yaşlı nüfusun gözden çıkartıldığı görüşüne e, İngilizler katılmıyor. Bunu e, bu kapsamıyla tartışmıyorlar. E, ekonomi yönünde de tabii ki herkesin kaygısı var. Çünkü işler bir anda durdu. Fakat Boris Johnson'ın açıkladığı ekonomi paketi e, herkese ümit verdi. Maaşların yüzde seksenini ödeyeceğini söyleyerek patronlardan çalışanlarını işe çağırmamalarını istedi. E, aynı zamanda buradaki ev kredileri, e, vergi borçları ertelendi. üç ay kadar net olarak ertelendi. E, aynı zamanda da kiracılara yardımcı olunacağı söylendi. E, ama tabii ki e, finansal bazda daha büyük şirketler açısından tartışmalar henüz dönmüyor. Bunun için galiba biraz daha zamana ihtiyaçları var. Şu an yaşamsal ihtiyaçları tartışıyor İngiltere.
Çok teşekkür ederiz bu yayına katkı için. İngiltere'deki durum bu şekilde meslektaşımız Nida Dinçtürk aktardı.